Merhabalar sevgili Burç TV takipçileri. Sıradaki falımızı yay burçları için kapattım. Bakalım sevgili yay burçları için bu ayki falımızda neler çıkacak? Şöylece bir açalım. Bakalım sevgili yay burçlarının o her şey çok temiz çıktı. Yay burçlarının aynı kalbi gibi. Yay burcu insanı herhalde herkes iyi. O her burçtan iyi insanla kötü insanla çıkabilir. Bu bir gerçek ama hani genel olarak yay burçları için hani böyle kötü söz söylenemeyecek insanlardan denir. Kalbi gerçekten temiz ve böyle dünya örgütlerinde sağlık, sosyalleşme, işte yardım kuruluşlarında en çok çalışan insanlar yay burcundan çıkıyormuş. Çünkü hem sosyalleşmeyi çok seviyorsunuz hem böyle herkese yardım etmeyi seven bir yüreğiniz var. Bakın yüreğiniz gibi tertemiz güzel bir fal çıkmış bence. Çok temiz, çok ferah çıkmış. Böyle bu ay galiba sizin için hani her şey çok güzel. Çok fazla hayal çıkmış. Çok fazla böyle hayal şeklinde çıkmış her şey. Bir sürü hayaliniz var ve bunları gerçekleştirmek için belki de bu ay bir fırsat sizin için. Çok hareketli bir ay çıkmış. Böyle yani her zaman bu kadar çıkmıyor. Yani çok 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 hareketli. Tam size uygun bir fal aslında. Yay burçları çok hareketli olurlar da enerjiniz çok yüksek, size yetişmek çok zor oluyor. Yalnız burada böyle iki kişi tartışıyor, araya da bir kişi giriyor gibi. Bir konuda hani biriyle uzlaşamadığınız bir durum varsa bu ay onun kavgasını verebilirsiniz. Hani alttan aldığınız uzun zamandır çok da hani sümen altı mı derler edip çok da gündeme getirmediğiniz bir konu varsa bu ay onu artık hani ortada dökebilirsiniz. Çalışan yay burçları için bu iş hayatında olabilir. Ya da işte aile veya özel hayat arkadaşınızla ya da bir durumunuz varsa artık bu ay böyle açık açık böyle eteğinizdeki taşları dökeceksiniz sanırım. Hatta bu biraz tartışma boyutuna gelebilir, hararetlenebilirsiniz. Çünkü yay burçları içinde tutar, sessiz kalır. Hani çok böyle ama parladığı zaman da ortalıktan kaçmak lazım. Çünkü hani gerçekten haklı olduğunu ve haksızlığa da gelemez. Bir anda parlayabilirsiniz. Hani okundan çıkmış bir yay, yayından çıkmış ok muydu yoksa? <laughs> Bazen ters söylüyorum bazı şeyleri, kusura bakmayın. Hani böyle aniden parlayabilirsiniz. Araya da hatta bir kişi daha girebilir. Belki de bu tartışmayı, bu şeyi durdurmak için olabilir. Öyle çok büyük kavga falan manasında değil tabii. Ama hakkınızı aradığınız bir ay olacak. Bakın böyle bir kalabalık bir dayanışma, herkesin bir arada olduğu ya çalışma ortamı bu. Ya da işte aile ortamı ama böyle insanlar birbirine kenetlenmiş ya da çok iyi anlaşan bir arkadaş grubu da olabilir. Burada bu kalabalığın içerisinde bir kişi biraz daha zayıf böyle hani zayıf biri, nasıl diyeyim yani yeni biri girecek gibi daha doğrusu. Bu böyle hani Bu bir iş hayatıysa oraya gelen yeni bir kişi ya da işte bu bir arkadaş ya da aile ortamıysa buraya katılan yeni bir kişi var sanki. Bu kişi sizin için çok önemli, çok hani böyle iyi biri olabilir. Çalışma ortamında belki bundan sonraki çalışma hayatınız için en samimi arkadaşınız olabilir. Size çok iyi şeyler katabilir. Çok temiz birinin böyle hayatınızda o gruba katıldığı ama belki de sizin falınıza çıktığına göre belki sizin için çok daha önemli olacak bir insan olabilir bu kişi. Bazen aileye katılan yeni bir gelin damattır bu ama aile öyle bir gelir ki bazen hani kendi çocuğunuzdan daha çok sevip sayarsınız sonrasında o gelini damadı. Çünkü hani çok iyi ayak uydurur, uyum sağlar, çok sevdirebilir kendisini. Böyle bir şey ya da arkadaş grubuna yeni biri girer. Onunla birlikte arkadaşlığınız daha daim olur ve güzel bir ortam olur. Böyle size çok şeyler öğretebilir. Zaten hayatınıza biri katıyorsa muhakkak size bir şeyler öğretmek için gelir ve giderler hayatımızdan. Ben böyle düşünürüm. Zamanı geldiğinde de giderler. Ama hani bu gelecek kişi arkasında böyle bir kalp var. Bakın böyle hani koca yürekli bir insan. Hani böyle içtenliğiyle, kalben size karşı çok iyi olacak büyük ihtimalle. Size güzel şeyler getirebilir, yaşatabilir hayatınızda. Yani bu ay için çok kalabalık, çok hareketli bir ay. Böyle hani bu falı çözmek bile biraz şey ama güzel, hareketli. Belki de bu ay böyle uzun zamandır yapmadığınız birçok şeyi yapacaksınız. Hani böyle zaten yay burçları özgürlüğüne ve gezmeye çok düşkündür. Şey derler, belki daha önceki fallarımda demiştimdir. Dünyayı keşfettiyse yay burçları keşfetmiştir ya da hiç kimse keşfedemezdi. Yani hani gerçekten en çok gezmeyi seven burçlardan biri. Çok hareketli bir ay geçecek sizler için. Hayatınızda biri var. Bakın böyle güçlü, iri yarı bir insan. Hani bu böyle sanki düşüyormuş gibi olmuş. Yani hayatınızda böyle iri yarı uzun bir insan varsa böyle sanki hani ayağı kaymış da böyle şöyle düşüyormuş gibi çıkmış. Bir kişi de karşısında büyük ihtimalle siz ona destek olacaksınız. Yakın çevrenizde böyle bir arkadaşınız varsa iri yarı böyle boylu poslu, hani kız ya da erkek fark etmez. Biri böyle herhangi bir konuda böyle yanlışa yönelecekken onu uyarabilirsiniz. Mesela ilişki konusunda, iş konusunda, mesela yeni bir işe girecektir, iş değişikliği yapacaktır, evini taşıyacaktır, yeni biriyle tanışıp birlikte olacaktır ama hani o an bazen insanlar işin içindeyken göremezler ya olayları. Karşıdan daha net görülür aslında o tablo. O içindeyken onu göremez. Belki de bir konuda uyaracaksınız. Hani yanlış yapacakken yapmayacak. Ona destek vereceksiniz. İyi de gelecek bence bu kişiye o. Ona destek vermeniz iyi gelecek.
Bir de şurada şöyle bir deniz atı gibi çıkmış. Deniz atı da güzel bir kısmet derler. Deniz atı şurada, şurada da böyle ellerini açmış dua eden bir insan var. Herhangi bir konuda bir şey dilemiş olabilirsiniz. Özellikle hani böyle bu ay içerisinde daha yakın zamanda dilediğiniz, hani böyle 3 yıl sonra şöyle olsun, işte 1 yıl sonra sınavı kazanayım, işte 2 yıl içerisinde evleneyim gibi gibi değil ama hani sanki daha yakın bu zaman içerisinde, böyle çok da büyük olmayabilir belki ama bu ay içerisinde olmasını istediğiniz, erkenden bir an önce olmasını istediğiniz bir dileğiniz varsa burada bir deniz atı çıkmış ve dua eden bir insan çıkmış arkasında. Bu ay böyle istediğiniz küçük bir şey gerçekleşebilir, sizi mutlu edebilir. Dualarınızın karşılığını inşallah bulursunuz. Ben inanıyorum, dualar her zaman karşılık bulunur ve işte hani olumlama ve namaz kılmak, 5 vakit sürekli olumlu konuşmak, olumlu düşünmek, olumluyu çağırmak diyorum ya ben. Bunlar çok önemli. Zaten yay burçlarının en güzel yönleri de budur. Siz hep pozitifsiniz. Çok böyle üzgünken bile siz gülebilir, ortamı eğlendirebilirsiniz ama içiniz kan ağlayabiliyor. Göstermeyebiliyorsunuz. Yani gerçekten güçlüsünüz o konuda. Şurada bir M harfi ama şuradan da bakınca bir E harfi var sanki. E ya da M harfi olan isminde kişiyle ilgili böyle dallanmış, budaklanmış böyle işler var. Yani bu kişinin böyle biraz karmaşık bir karakter yapısı olabilir, karmaşık bir hayatı olabilir, işleri karışmış olabilir, ilişki ya da iş hayatında böyle bir şeyler karışmış sanki. Böyle dallanıp budaklanmış, hani yayın rayından çıkmış işleri var sanki. O kişiye güzel haberler alacak. Hani bazen bizim istediğimizin dışında gelişir işler ve artık biz ipin ucunu tutamayız, kaçar bir yerde. Ondan sonra dallanıp budaklanır falan. Sanki öyle bir işi var o kişinin. E ya da M harfi çıkmış ama o kişiye güzel haberler alacak, temiz haberler alacak. Bu siz de olabilirsiniz ama yakınınızda bir insan da olabilir. Yakınınızdaki biriyle ilgili de olabilir yani. Bunun haricinde bir bakalım burada neler var. Böyle küçük küçük parça parça elinizden paralar çıkabilir ama istediğiniz bir şey alacaksınız sanki. Böyle hani evdeki işte eşyaları değiştirebilirsiniz. İşte arabanız vardır, küçük bir modelini değiştirebilirsiniz. Hani böyle çok büyük paralar harcamadan küçük paralarla böyle bir değişim, böyle bir iki tane bu ay içerisinde değişim yapabilirsiniz. Bazıları için de gardırobu yenilemek olabilir ama hani bazen yenilik iyidir ya, bir şeyler almak bize iyi hissettirir. Bazen para harcarız ama ihtiyaçtır da, güzel gelecek size. Onun haricinde bence bu ay çok temiz bir fal. Bu böyle hani sadece çok hareketli bir ay. Yani ama içi çok ferah, çok hayallerinizin olduğu bir ay. Tabağa bakmak istiyorum bir de. Tabakta neler çıkmış bakalım.
Bakalım tabağımızda neler çıkmış. Of, çok pardon. Bazen bunu yapınca sonra da yorumlarda fırça yiyorum ama hem kameraya çekmek hem de o anda tabağı, fincanı tutmak zorunda kalıyorum. O yüzden bazen göremiyorum nereye <laughs> silkelediğimi, ya dökülüyor yere ya da vurabiliyorum. Şimdi şöyle bakınca yine hareketli bir fal. Yani gerçekten uzun zamandır bu kadar hareketli bir fal. Çok güzel aslında, enerjisi güzel, aynı sizin enerjiniz gibi. Ama böyle büyük bir devlet dairesi gibi bir yerde bir işiniz olacak. Hani bu okulla ilgili olabilir, bu işte bir evlilik dairesi olabilir, bir miraslık, mahkemelik bir konunuz varsa bu ay çözülebilir. Yani bu büyük bir binada, büyük bir resmi binada bir işiniz olacak ama güzel bir gelişme olacak sizin için. Tekrardan hareketli bir ay, çok hareketli. Bu ay böyle sanki istediğinizi yapabileceğiniz enerjinizin çok yüksek olduğu bir ay. Yollarınız açık, hareketli ortamlara girebileceğiniz durumlar var. Bu ayı bence kalkın, silkelenin, hani yapmak istediklerinizi yapın bence. Bazen insanların gerçekten doğru zamanları vardır ya, hani astrolojide de vardır doğru zamanlar. Zaten astroloji öyledir, haritadır yani. Şu zamanlar şunu yapın, şu zamanlar yapmayın gibi gibi. İşte sizin belki de bu ay böyle artık yapmak istediklerinizi yapmanız gereken hareketli bir ay. Güzel enerjilerle dolusunuz bence. Kalkın, yapın. Şurada birbirine sarılmış iki insan var sanki. Böyle biriyle sarmaş dolaş olabilirsiniz. Ya uzun zamandır görmediğiniz biri vardı, böyle bir araya geleceksiniz. Böyle sarmaş dolaş olacaksınız. Ya da hayatınızda biri yoksa hayatınıza biri alacaksınız ama hani onu çok çok sevebilirsiniz. Böyle hani çok büyük bir aşkla, böyle tutkuyla bağlanabilirsiniz. Böyle iki kişi birbirine sarılmış, çok keyifli bir ortam çıkmış. Dediğim gibi ya çok uzun zamandır görmediğiniz insan biriyle karşılaşıp böyle hasret gidereceksiniz, çok sevineceksiniz ya da hayatınızda biri yoksa büyük bir aşk ve tutku olabilir hayatınızda. Umarım ikisi de güzel, isteyen için istediği olsun. Çok güzel bir gelişme olmuş. Şurada böyle ayağa kalkmış, böyle elinde de bir asası olan bir insan var sanki. Bir konuda böyle biri sanki size sihirli bir değneğiyle dokunacak gibi. Şurada bir insan var, ayakta duruyor. Bakın bir değneği var sanki elinde. Hani bazen hayatımıza güzel insanlar girer ve ondan sonra hayatımızda ya vizyonumuz değişir ya bize iş konusunda yardımcı olur ya da işte psikolojik olarak destek verir. Yani bir şekilde hayatımıza dokunur. Bu çok önemlidir zaten. Hayatınıza giren insanlar sizin hayatlarınıza dokunur inşallah. Besler sizi ruhen. Çünkü hani hiçbir anlamı yok yoksa bazı insanlar alıp götürür çok şeyi. Öyle insanlardan Allah sakınsın. Hayatımıza gerçekten girmesin böyleleri. Ama bu hayatınıza dokunacak bir insan. Çok da güzel bir gelişme olabilir. Yeni bir de hayatınıza girip Size hiç ummadığınız bir yerden dokunabilir ve kendinizi çok daha iyi hissedebilirsiniz. Umarım öyle olur. Genel anlamıyla güzel ve hareketli bir ay sizi bekliyor diyebiliriz. Zaten sizin enerjiniz inanılmaz yüksek. Siz isteyin her şey olsun. O enerjinizi güzel şeylere aktarın, güzel insanlara aktarın, güzel şeylere yönlendirin. Elde edemeyeceğiniz neredeyse hiçbir şey yok bence. Umarım her şey gönlünüzce olur bu ayda. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.